B Y D Seal iki bin yirmi altı nihayet ortaya çıktı ve gerçekten söyleyecek çok şey var. Çünkü bu araç artık sadece yeni bir model değil, B Y D'nin otomobil dünyasında ne kadar hızlı, ne kadar güçlü bir şekilde yükseldiğinin yaşayan bir kanıtı gibi. Hani bazı markalar vardır. Yıllarca sessizce ilerler, kimse çok ciddiye almaz, sonra bir anda öyle bir model çıkarır ki herkes dönüp bakmak zorunda kalır. B Y D tam olarak şu an o aşamada. Seal iki bin yirmi altıyı ilk gördüğünüz anda bu hissi alıyorsunuz. Sanki marka artık biz de varız demiyor. Resmen biz artık oyunun kurallarını yazıyoruz diyor. Tasarım konusu kesinlikle Seal iki bin yirmi altının en dikkat çeken kısımlarından biri. Çünkü önceki nesilde de güzel bir çizgi vardı ama yeni modelde gövde hatları daha akıcı, daha agresif ve daha premium bir karakter kazanmış. Aracın ön yüzüne baktığınızda farların o ince, keskin bakışı hemen göze çarpıyor. Böyle hafif yırtıcı bir ifade var. Sanki beni hafife alma diyor gibi. Ön tamponda çizgiler daha temiz, daha modern. Hava girişleri daha sportif bir havası var ama yine de abartıya kaçmıyor. Yan profilde ise gövde çizgileri gerçekten çok akıcı. Kapı çizgilerinin yumuşak kıvrımı araca sürekli hareket halindeymiş gibi bir dinamizm veriyor. Arka tarafa geçtiğinizde ilk dikkatimi çeken şey stopların ışık imzası oldu. Önceki Seal'da da güzel bir tasarım vardı ama iki bin yirmi altı modelde bu tasarım daha da olgunlaşmış. Arkadaki L E D şerit daha modern duruyor. Bagaj kapağı ile uyumu daha iyi, genel hatlar daha premium hissettiriyor. Sanki Tesla Model üç ile B M W'nin bir sedanı birleşip, B Y D'nin tasarım ekibi tarafından rafine edilmiş gibi bir hava var. Bu arada araç yere daha yakın, daha geniş bir duruş hissi de veriyor. Bu da hem yolda daha prestijli görünmesini sağlıyor, hem de sportif algıyı güçlendiriyor. Şimdi en çok merak edilen kısma geliyorum. Motor. Evet, B Y D Seal artık hibrit seçeneğiyle geliyor. Bu gerçekten büyük bir adım. Çünkü elektrikli bir model olarak zaten ilgi görüyordu. Ancak hibrit motorun gelmesi Seal iki bin yirmi altıyı bambaşka bir seviyeye taşıyor. Tamamen elektrikli araçlarda en büyük kaygı genelde menzil oluyor. Ya uzun yolda şarj istasyonu bulamazsam, ya trafikte kalırsam, ya batarya biterse gibi sorular akıllara takılıyor. İşte hibrit Seal bu soruların tamamını ortadan kaldırıyor. B Y D bu hibrit sistemde elektrikli sürüş hissini bozmadan, aynı zamanda uzun yol güvenliğini de eklemiş. Elektrik modunda şehir içi sürüş gerçekten ipeksi bir yumuşaklıkta. Araç kalkarken hiç titreme, hiç sarsılma yok. Sessizce süzülüp gidiyor.
Hibrit sistem devreye girdiğinde ise geçiş o kadar pürüzsüz ki çoğu zaman fark etmiyorsunuz bile. Hibrit motorun gücü sayesinde uzun yollarda daha rahat bir performans ve daha dengeli bir güç dağılımı sağlanmış. Aracın yapısı gereği ivmelenme hissi daha güçlü. Özellikle rampalarda ve sollamalarda daha güven veren bir yapıya kavuşmuş. Menzil ise hibrit sistemle birlikte ciddi şekilde artıyor. B Y D mühendisleri batarya yönetim sistemini, enerji dönüşümünü ve motor uyumunu o kadar iyi optimize etmiş ki günlük kullanımda hem daha ekonomik hem de daha keyifli bir sürüş elde ediyorsunuz. Seal iki bin yirmi altının küçük ama önemli bir yeniliği daha var. Hafif arazi kabiliyeti. Evet, sedan araçlar genellikle asfalttan çıkmasın diye yapılır. Ama Seal artık bozuk yol veya hafif toprak zeminde daha sağlam duruyor. Tabii bir off-road aracı değil, kimse dağa çıkmaya çalışmasın. Ama yazlık yola giderken karşılaşacağınız çakıllı bölgeler, hafif çamurlu zeminler, yağmur sonrası kaygan zeminler. İşte buralarda Seal çok daha güven verici bir sürüş sağlıyor. Süspansiyon sistemi daha esnek hale getirilmiş, çekiş sistemi daha akıllı çalışıyor. Bu da özellikle ailelerin ve uzun yol yapanların hoşuna gidecek bir detay. Gelelim iç mekana. B Y D'nin gerçekten son yıllarda en çok şaşırtan tarafı bu. Birçok kişi hala Çinli araçlara şüpheyle bakıyor ama B Y D'nin iç tasarımlarını görünce bu şüpheler anında yok oluyor. Seal iki bin yirmi altının kabininde kullanılan malzemeler, ekran yerleşimi, direksiyon tasarımı, koltukların formu, hepsi premium segmenti hedefliyor. Kapıyı açtığınız anda kokpitin modern düzeni hemen göze çarpıyor. Ortadaki büyük bilgilendirici ekranı daha hızlı çalışıyor. Arayüz daha sade ve zevkle hazırlanmış. Günlük kullanımda telefonu bağlamak, navigasyonu açmak veya araç modlarını değiştirmek inanılmaz kolay. Sanki tablet kullanır gibi akıcı bir his veriyor. Koltuklar ise yeni modelde hem daha sportif hem de daha konforlu hale getirilmiş. Uzun yol sürüşlerinde bel desteği daha iyi hissediliyor. Direksiyon simidi de biraz daha kalınlaştırılmış, kavrama hissi daha güçlü. Sürücü ekranı ise tamamen dijital ve oldukça net. Animasyonların akışkanlığı, renklerin canlılığı, bilgilerin okunabilirliği gerçekten üst seviyeye çıkmış. Ses yalıtımı ise önceki modele göre çok daha iyi. Hem rüzgar sesi hem yol sesi belirgin şekilde azaltılmış. Şehir içindeki sessiz sürüş, özellikle elektrik modunda, adeta premium segmentte bir araç kullanıyormuş hissi veriyor. Arka koltuklara geçtiğinizde Seal iki bin yirmi altının geniş iç hacim avantajı yine devam ediyor.
Diz mesafesi, baş mesafesi ve oturma pozisyonu gayet rahat. Bu araç sadece sürücü için değil, aileler için de çok ideal bir sedan haline gelmiş. Uzun yolculuklarda arka koltukta oturan bir yolcu bile rahatça uyuyabilir. Bir diğer önemli konu ise teknolojiler. Günümüzde araçlar sadece motor veya tasarımla değil, kullanılan yazılım, sürücüyü destekleyen sistemler ve akıllı fonksiyonlarla öne çıkıyor. B Y D Seal iki bin yirmi altı burada da önemli geliştirmeler yapmış. Yeni nesil sürüş asistanı daha doğal çalışıyor. Şerit takip sistemi artık yoldaki çizgileri daha iyi analiz ediyor. Gereksiz uyarılar daha az. Adaptif hız sabitleyici daha yumuşak frenler yapıyor. Öndeki araçla olan mesafe daha stabil korunuyor. Park özelliklerinde kullanılan kameralar ise neredeyse kristal netliğinde bir görüntü sunuyor. üç yüz altmış derece görüntü özellikle dar alanlarda çok iş görüyor. Gelelim herkesin en çok merak ettiği kısmına. Fiyat. B Y D Seal iki bin yirmi altının fiyatı tam açıklanmadı. Ama B Y D'nin genel stratejisini bilenler az çok tahmin ediyor.
Marka fiyat performans dengesiyle tanınıyor.
Diğer premium araçların yarı fiyatına benzer özellikler sunarak hızlı bir şekilde pazar payı topladılar. Hibrit Seal için de benzer bir fiyat politikası bekleniyor. Yani rakiplerinden daha uygun bir fiyata, çok daha zengin bir donanım seti, daha modern bir kabin ve daha esnek bir kullanım sunacak gibi görünüyor. Eğer bu tahmin gerçekleşirse, Seal iki bin yirmi altı Türkiye'de ciddi satış rakamlarına ulaşabilir. Hatta belki segment lideri bile olabilir. Peki ya önceki nesille kıyaslayınca? Seal zaten başarılı bir araçtı ama bu yeni model bambaşka bir seviyeye çıkmış. Tasarım çok daha olgun. Hibrit motor sayesinde kullanım alanı çok daha geniş. Teknolojiler daha akıllı. Malzeme kalitesi daha iyi. Sürüş daha dengeli. Yani Seal iki bin yirmi altı sadece bir makyaj değil, ciddi bir evrim geçirmiş. Bir önceki nesli beğenenler bu modeli gördüklerinde evet, bu olmuş diyecek. Daha önce Seal almamış olanlar ise muhtemelen iki bin yirmi altı modeli düşünmeye başlayacak. Bu aracı gerçek hayatta yollarda gördüğümde nasıl duracağını merak ediyorum. Ama şu haliyle bile B Y D Seal iki bin yirmi altının çok konuşulacağı kesin. Hem elektrikli hem hibrit seçenek sunması, tasarımının dikkat çekici olması, iç mekan kalitesinin yükselmesi ve fiyatının rekabetçi olması onu sınıfında çok güçlü bir rakip yapıyor. iki bin yirmi altı yılı boyunca bu aracın sosyal medyada, test videolarında, otomobil gruplarında sık sık karşımıza çıkacağına eminim. Çünkü insanlar artık modern, ekonomik ve güvenilir araçlar istiyor.
Seal bu üçlüyü çok iyi bir şekilde birleştirmiş durumda. Sonuç olarak B Y D Seal iki bin yirmi altı gerçekten heyecan verici bir model. Günlük kullanım için ideal, uzun yol için güven veren, iç mekanıyla premium hissi yaşatan, tasarımıyla gözleri üzerine çeken bir araç haline gelmiş. B Y D'nin otomobil dünyasında yükselişi kesinlikle tesadüf değil. Seal iki bin yirmi altı bu yükselişin ne kadar sağlam adımlarla ilerlediğinin kanıtı.